Arkadaşlar vloguma hoş geldiniz. Ee, doğum günü vlogum olacak kendisi. Ee, şu an doğum günüm için tırnak yaptırmaya gidiyoruz. Kombinim şu şekilde. Bak evet.
Beni mi çekiyorsun sen şu anda? Ne yapacağım?
Tırnaklarıma tepki vermeni istiyorum.
İğrenç.
İğrenç.
Ya baba! Ama bakmadın.
İğrenç diyeceğim sana. Tam bakıyorum. İğrenç.
İğrenç. Ay.
Baba güzel demen lazımdı.
Nasıl?
<laughs> ben ona ilişki uzmanıymışım gibi oturdum böyle terapistlik terapistim.
İlişki terapisi.
Ne kadar yakışıyorlar bir bakar mısınız ya? Ne kadar yakışıyoruz değil mi? <laughs> Çek bizim ne kadar yakıştığımızı çek. <laughs> Ne kadar... Etme ya. Gitmeseydin keşke. Teşekkür ederim. Ana
Afiyet olsun. Sinan! Elif'in doğum gününü kutla. Arkadaşlar Eslem'lere geldik.
Hello.
Vlog başlatmamı söylemiştim.
Öldük ama öldük.
Ben şu an hatırladım arkadaşlar. Vlog başlatmam gerekti. E, Eslemler hangi kapı?
Hangi kapı? 13 demedim mi kanka?
15 dedi galiba. 15 dedi.
E kanka girişe niye 13'e bastın sen?
15 nerede kanka? 15 bastı.
Burada.
16, ha 15. Burası mı?
Bilmiyorum. Hiçbir şey de yok.
Çok nasıl bir zil kanka? Çok gerici bir zil değil mi?
Ama bence bu taraf. Videolardan falan anladığım kadarıyla ters oluyor.
Evet çünkü Alal'den çekmişti ya hatırlıyorum.
Aynen.
Ay.
Yes! Bulduk kanka. Bir saat şurada dört kapı şey yaptık.
Kanka başkasının evine hiç bastım ki o kadar korktum ki.
Ayakkabım çıkmıyor.
Hoş bulduk. Oha.
Sana oha. Oo, öğleden sonra çok büyük geldi. Değil mi kanka? Ben de dedim ya o gün sana zaten bu kedi bu Melisa bile değil.
Oha. Arkadaşlar.
Ama Melisa şey deyip duruyor kanka bu da çok.
Arkadaşlar.
Hayırdır birader?
Kanka çok büyük çok büyük diyordu ya.
Gel gerildi beni, geldi beni şu anda bu.
Kanka insan yemiyor. Ne yapıyorsun?
Doğum günü kızı.
Oha kocaman. Tipe bakamam.
Doğum günün kutlu olsun Eslem.
Dur daha var kanka.
İyi
Arka oluyor.
Hayır ya kapıyı açmıyorum mala bak.
Ya canım.
Sinirlendim.
Bana mı? Benim bugün doğum günüm yalnız. Aga bu Bir
Geçmişim her şey yerinde.
Ne kadar güzel çıkıyorsun lan. Arkadaşlar hazırlanıyoruz. Eslem banyo yapıyor.
The
Yani burada hazırlanıyor. Ben de.
Saat sürecek.
Bir geldi. Aa. Merhaba.
Evet kıyafetleri giyindik makyaj saçım. Şunlara bakın ya. Evet kaşalım e, şeyi. Arkadaşlar burada Elif hazırlanıyor. Gördüğünüz üzere. İrem de buradan malzeme otlanıyor. Görelim, görelim başka kim neler yapıyor. Ela burada e, makyajını yapıyor. Rimelimi şey etmiş, almış. E, burada da Ayça hazırlanıyor. Oh! Kapı o şeyime girdi. Evet arkadaşlar herkes hazırlanıyor. Ben de makyajım okey.
Bitmiş mi makyajın?
Yani highlighter var.
İlk kez Eslem bizden önce hazırlan.
Daha saçım var.
Beni peki.
Beyza buraya hazırlanıp gelmiş.
Su içiyorum.
Su içiyor o da.
Beyza bizden değil bugün.
Bizden biri bugün biraz Evet.
Hazırlıklı geldim.
Şöyle kombin. Burada highlighter çünkü bugün benim günüm. Biraz parlayalım. Kombinle. Uğraşma benimle başını yakarsın. Burada sim takma işlemi oluyor.
Belli oluyor mu peki?
Dık tatlım yoluna bakarsın. Evet. Fotoğrafları yak. Saçlarımı düzleştiriyor İrem. Üzülerek. Birazcık ağırız ölene dek.
Koç burcusunuz artık.
Ben küpemi takmadım bu arada.
Tamam ıslak mendil.
Beni çekme.
Çekme. Çekirsin.
Islak mendil ve ayakkabılarını.
Ya Elif sen sen. Elif araba kaçıyor haberin olsun. Elif. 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 Elif.
Evet arkadaşlar bugün kızlarım böyle. E, İrem şu şekil. Ela bu şekil. Beyza bu şekil. Elif bu şekil. Ayşe de bu şekil. Beni de Ayşe çeksin. Ben de
Eslen de şu şaşık. Konuşamadım.
Hadi gidelim.
Şu, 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 şu.
Evet.
İrem gözükmüyor asla.
Ben neredeyim? Bizim bununla gidin.
Beğenmiyor değil mi?
Kim beğenmedi?
Klima, klima yokmuş.
Arkadaşlar mekanda bir aksilik çıkarttık. Bir şey
Sızdık ilk başta.
yaptık çünkü bize ım, şuradaki yeşil masayı vermeye çalıştılar ve bizim konseptimiz pembe beyaz oldu.
Sinirliyim şu an.
İrem Leyla da şeye gitti. Karta para atmaya gitti çünkü sadece kart geçiyormuş. Ay elim çek. Kanka, kanka lütfen sakin olur
Çok sinirliyim kanka.
Baby biraz quality.
musun? Canlar canlar hoş Geldiniz.
Gittik önden geri döndük.
Afiyet olsun.
Ben tekrar gitmek zorunda kaldım.
Hı hı.
Kanka çok sinirliyim.
Hı hı. Hı hı.
Gittim zaten anksiyetem gidemedim
Hı hı. Hı.
Galiba biraz Sinirler,
senin kartın kapalı.
Hı.
gerginler biraz.
Bir tane var, üç tane kartı denedik.
Tamam.
Üçü de olmadı.
Tamam. Hı hı.
Üç, bak bu kızı çek bu kızı.
Hı hı. Hı hı.
Ben dedi ki 0 0 90.
Hı.
Yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Ama bak ben bu kartın şifresini iki gün önce değiştirdim.
Hoş mu?
Şifresi 0090'dı ben bunu değiştirdim. Ve ne yaptığımı asla hatırlamıyorum yani.
Telefona bir kod gelecek onları bir saniye.
0 0 90
O telefona bir kod geldi. Konuşa etsene.
10 16 denedik hiçbiri olmadı.
Biraz daha şakalarımı çalarsan.
Cem, Sivilce.
Arkadaşlar yemek yiyorlar.
Bir de gösterme ama.
Kanka sıra sıra bir bekle ya.
Bence o Ela'ya fazla marka gösteremeyiz.
Hayır gösterme yani bize.
Niye kanka reklam mı?
Boykot. Evet. Boykot. Boykot değil.
O yüzden ayran içiyorsun herhalde.
Tabii Eker Aydan.
Aydan.
Ve odağına kaçmış bir saat konuşacak sadece.
Çok diyorum. Gösterme ama.
Bizim kombin çek.
Vlogda mısın şu an?
Evet. Kombin çek. Çok teşekkür ederim. Problem değil.
Bekle dur ben yakayım dilek dile. Ya da yak.
Seventeen yazıyor bu
Bu da benim hediyem arkadaşlar.
Kutusu yeter koyabilirsin şimdi.
Ee, açıyorum hem de kıyafetimle uyumlu.
Ah!
Nerede?
Koymamışlar mı içine?
Kasada mı unuttun yoksa? Bu ne kanka?
Aa kanka!
Aa.
Çömlek.
Aa, bileğine mi gelmiş?
Ela bunu sen mi aldın? Ay inanamıyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki bir şey diyeceğim.
Galiba.
Ela ne zaman taktın onu?
Kanka galiba Pandora'da bu yeni bir hizmet direkt bilekle gönderiyorlar.
Notu okuyacağım.
Notu oku, notu oku.
Notu okuyorum. Sen sen hep ışık oldun.
El Emi. Bir saniye not okunuyor.
Ama bu yıldız sana daima hat- hatırlatsın.
Ne?
Daima hatırlatsın yolunu. Kaybetsen bile içindeki ışık sana yeter. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Yıldız gibi parlak yılların olsun. Ya yıldız gibi parlak yılların olsun. Çok teşekkür ederim.
Kanka ben e, noktalama işaretlerini bilmediğim için pek e, yanlış okudun galiba sen onu ama.
Bir yer yanlışlık var ama.
Noktalama işaretlerini mi bilmiyorsun?
Hayır ben e, koymadan direkt dümdüz yazdım yani.
Sen hep ışık oldun ama bu yıldız sana daima hatırlatsın.
Bak bak pozlara bak.
Yolunu kaybetsen bile içindeki ışık sana yeter.
Triplere bak. Vallahi bilemiyorum.
Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Yıldız gibi parlak yıllar. Yok kanka Eslem'in okuyuşunda sorun var.
E, bence de ondan galiba.
Sen biraz duraksayarak okudun.
Hadi pastayı kessinler artık.
Refleks yapalım. Şaka yaptım. Doğum günün kutlu olsun.
Ama güzel bir bence şey oldu.
Ben bir snap atabilir miyim? Benim telefonum nerede? Evet arkadaşlar bugün Ayşe'den aldığım Miss Fant'ı açıyorum.
Hadi.
Eşol eşek.
Bir dakika.
Çekiyor musun? Ee, Ela videoyu durdurduğu için açılma videomuz ne yazık ki yarıda kalmış. Ee, ama bu çıktı. Aynı Ayça'ya benziyor. Bunu baştan söylemek zorundayım her şey.
Ay çekedi.
Ayça kedi.
Ay çekedi.
Ee, herkes mıncıkladı bir de o videoda.
Biz de tırnaklarımızı göstermiştik.
Ha bir de tırnaklarımızı gösterdik.
Elif öyle değil ya.
Bir de Beyza da şey, ay kanka bana da.
Ha ben...
Kanka Beyza da mıncıkladı.
Beyza'ya da benziyor.
Biraz
Beyza kedi. Ama Ayça doğal Ayça'ya benziyor.
Ayça yani.
Evet doğru pardon. Çok özür dilerim.
Bir de beyaz giyinmiş. Aga papuçlarım da pembe mi?
Papuçlarım pembe değil.
Papuçların geyik çünkü.
Şey bu buralarında şeyleri Her şey geyik diyorsun bugün ama.
Geyik çünkü. Bu ne artık? Bu ne? Geyik değil mi bu?
Hayır Ayça.
Hayır Ayça. Tamam.
Çok tatlı.
Ya bana mısfınt mı aldınız? Bana sucuk mu aldınız?
Bana sucuk mu almışlar? En sevdiğim.
Very delicious.
Beğendiniz mi pastayı? Ben yaptım.
Ben ısınmış ama.
Elif Hanım çikolatalı pasta seviyor diye bütün herkesin özellikle benim zevkimi evet, sadece Elif seviyor.
Ve sadece Elif seviyor. Pardon. Elif ve Beyza seviyor.
Nasıl sinirli bakıyor bir de.
Hayır normalden daha tatlı. Bak bak.
Bana bakın ne almışlar.
Hemen de bütünleşti ya.
Bana mısfınt mı aldınız? Tam da istediğim şey buydu.
Bana sucuk mu aldınız?
Bana sucuk mu aldınız? Teşekkür ederim.
Başyapıtı da Ayça.
Ay ben çok güzel. Benziyorlar zaten. Sarı kuyruk seçmiş <laughs> kafasıyla uygun diye. Tamam. Aramızdan ilk ayrılan isim e, İrem oluyor.
Hadi bana müsaade. Daha 700-800 kilometre yol gideceğim yeğen.
Ne yazık ki adaya veda ediyor İrem. Biraz mutsuz kendisi. Beyza pek mutsuz. <laughs> Beyza üflüyor.
Beyza şu an onun şeyini yapacak hala.
<laughs> Evet çok teşekkür ediyoruz katılım sağladığın için.
Devam edecek ona.
Ee, evet arkadaşlar ikinci masada ayrılışımız. Beyza oluyor.
Diyorum.
Görüşürüz.
Bence.
Arkadaşlar doğum günüm bitti. Bitti. Ama gün olarak bitti. Hala buradayız.
Derin bir mevzu konuşuyoruz arkadaşlar.
Ee, mekandan kovulduk. Mekandan bizi kovdular. Artık vermiyor.
Vlog, vlog çeksene.
E, çekiyorum.
Çekiyor mu? Benim gerginlik
Peki. O da vlog çek. Ela çok yalnız.
Ela.
Ella. Abi kim arıyor ya? Ella.
Ela, Ela.
İkisi de aynı poşete koymuş. İkisi de bembeyaz giyinmiş.
Gelmeyen boğdurulacak demişsiniz. Sus be!
Bunlar hiç haberleşmeden.
Evet biz çünkü sabah
Evet sabah küstük şu an barıştık.
5 saat, 5 6 saat öncesine kadar. Şey gibi.
biraz karanlık burası ama.
Evet diyorum doğdu güneşim.
Ee, sesini kısayım.
E, gün sonu.
Evet gün sonu.
Vlogu kapatıyoruz.
Ben
Abim eve bırakıyor bizlere.
da. Gün sonu bay bay. Tam samimiyet yeterli.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi götür. <laughs> Bay bay. Bay bay.